Eski dahiliye vekili, şimdi parti katibi umumisi Hilmi Bey. Evvela yirmi sene zarfında bir tek istida dahiliye vekili iken sana yazdım. Fakat yirmi senelik kaidemi bozmadım, vermedim. İstersen sana okuyacağım. Hem eski dahiliye vekili, hem şimdi katibi umumi sıfatlarıyla seninle konuşacağım. yirmi sene hükümetle konuşmayan, tek bir defa yine hükümet hesabına hükümetin büyük bir rüknüyle konuşan adam on saat kadar söylese azdır. Onun için siz benimle konuşmayı bir iki saat müsaade ediniz. Saniyen, şimdi partinin katibi umumisi itibariyle size bir hakikati beyan etmeye kendimi mecbur biliyorum. Hakikat da şudur. Sen katibi umumi olduğun halk fırkasının millet karşısında gayet ehemmiyetli bir vazifesi var. O da şudur. Bin seneden beri alem-i İslamiyeti kahramanlığı ile memnun eden ve vahdet-i İslamiyeyi muhafaza eden ve alemi beşeriyeti küfrü mutlaktan ve dalaletten şanlı bir surette kurtulmasına büyük bir vesile olan Türk milleti ve Türkleşmiş olanların din kardeşleri. Eğer şimdi eski zaman gibi kahramancasına Kur'an'a ve hakaiki imana sahip çıkmazsanız ve sizler gibi ehli hamiyet eskide yanlış bir surette ve din zararına medeniyetin propagandası yerinde doğrudan doğruya hakaiki Kur'aniye ve imaniyeyi tervice çalışmazsanız, size katiyen haber veriyorum ve kat'î hüccetlerle ispat ederim ki, alemi İslam'ın muhabbet ve uhuvveti yerine dehşetli bir nefret ve kahraman kardeşi ve kumandanı olan Türk milletine bir adavet ve şimdi alemi İslam'ı mahva çalışan küfrü mutlak altındaki anarşiliğe mağlup olup alemi İslam'ın kalası ve şanlı ordusu olan bu Türk milletinin parça parça olmasına ve Şark-ı Şimali'den çıkan dehşetli ejderhanın istila etmesine sebebiyet verecek. Evet, hariçte iki dehşetli cereyana karşı bu kahraman millet Kur'an kuvvetiyle dayanabilir. Yoksa küfrü mutlakı, istibdad-ı mutlakı, sefahet-i mutlakı ve ehli namusun servetini serserilere ibahe etmesini alet ederek dehşetli bir kuvvetle gelen bir cereyanı durduracak ancak İslamiyet hakikatiyle mezcolmuş, ittihad etmiş ve bütün mazideki şerefini İslamiyette bulmuş bu millet dayanabilir. Bu milletin hamiyetperverleri ve milliyetperverleri her şeyden evvel bu mümteziç, müttehit milliyetin can damarı hükmünde olan hakaiki Kur'aniyeyi terbiye-i medeniye yerine esas tutmak ve düsturu hareket yapmakla o cereyanı durdurur inşallah. İkinci cereyan, alem-i İslam'daki müstemlekatlarını kendilerine ısındırmak ve tam bağlamak için bu vatandaki kuvvetli merkeziyeti İslamiyeyi dinsizlikle ittiham etmekle bozmak ve alem-i İslam'ın irtibatını manen kesmek ve uhuvvetlerini bu millete adavete çevirmek gibi bir planla şimdiye kadar bir derece muvaffak da olmuş.
Eğer bu cereyanın aklı başında olsa, bu dehşetli planı değiştirip hariçteki alem-i İslam'ı okşadığı gibi bu merkezdeki İslamiyet dinini okşasa hem o da çok istifade eder, hem azim fütuhatını bir derece muhafaza eder, hem bu vatan ve millet dehşetli beladan kurtulur. Eğer şimdi siz kâtib-i umumi olduğunuz hamiyetperver, milliyetperver adamlar, şimdiye kadar cereyan eden ve medeniyet hesabına mukaddesatı çiğneyen usulleri muhafazaya çalışıp, üç dört şahsın inkılap namında yaptıkları icraatı esas tutarak, mevcut haseneleri ve inkılap iyiliklerini onlara verip ve mevcut dehşetli kusurları millete verilse, o vakit üç dört adamın seyyiyesi üç dört milyon seyyiye olup, bu kahraman ve dindar milleti ve İslam ordusu olan Türk milletinin geçmiş asırlardaki milyarlar şerefli merhum ordularına ve milyonlarla şehitlerine ve milletine büyük bir muhalefet ve ervahına bir manevi azap ve şerefsizlik olmakla beraber o üç dört inkılapçı adamın pek az hisseleri bulunan ve millet ve ordunun kuvvet ve himmetiyle vücut bulan haseneleri o üç dört adama verilse, o üç dört milyon iyilikler üç dört haseneye inhisar edip küçülür, hiçe iner, daha dehşetli kusurlara kefaret olamaz. Salisen, size karşı elbette çok cihetlerde dahili ve harici muarızlar var. Ben dünya ve siyasetin haline bakmadığım için bilemiyorum. Fakat beni bu senede çok sıkıştırdıkları için mecburiyetle sebebine baktım ki size karşı bir muarız çıkmış. Eğer o muarız mükemmel bir reis bulup hakaiki imaniye namına çıksaydı birden sizi mağlup ederdi. Çünkü bu milletin yüzde doksanı bin seneden beri anane-i İslamiye ile ruh ve kalb ile bağlanmış. Zahiren muhalifi fıtratındaki emre itaat cihetiyle serfuru etse de kalben bağlanmaz. Hem bir Müslüman başka milletler gibi değil. Eğer dinini bıraksa anarşist olur, hiçbir kayıt altında kalamaz, istibdad-ı mutlaktan, rüşvet-i mutlakadan başka hiçbir terbiye ve tedbirle idare edilmez. Bu hakikatin çok hüccetleri, çok misalleri var. Kısa kesip sizin zekavetinize havale ediyorum. Bu asrın Kur'an'a şiddeti ihtiyacını hissetmekte İsveç, Norveç, Finlandiya'dan geri kalmamak size elzemdir. Belki onlara ve onlar gibilere rehber olmak vazifenizdir. Siz şimdiye kadar gelen inkılap kusurlarını üç dört adamlara verip şimdiye kadar umumi harp ve sair inkılapların icbariyle yapılan tahribatları hususan anane-i diniye hakkında tamire çalışsanız hem size istikbalde çok büyük bir şeref ve ahirette büyük kusuratlarınıza kefaret olup hem vatan ve millet hakkında menfaatli hizmet ederek milliyetperver, hamiyetperver namına müstahak olursunuz.
Rabian, madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor ve madem siz de herkes gibi kabre koşuyorsunuz ve madem o kat'î ölüm ehli dalalet için idam-ı ebedidir, yüz bin hamiyetçilik ve dünyaperestlik ve siyasetçilik onu tebdil edemez ve madem Kur'an o idam-ı ebediyi ehli iman için terhis tezkeresine çevirdiğini güneş gibi ispat eden Risale-i Nur elinize geçmiş ve yirmi seneden beri hiçbir filozof, hiçbir dinsiz ona karşı çıkamıyor. Bilakis dikkat eden filozofları imana getiriyor ve bu on iki sene zarfında dört büyük mahkemeniz ve filozof ve ulemadan mürekkep ehli vukufunuz Risale-i Nur'u tahsin ve tasdik ve takdir edip iman hakkındaki hüccetlerine itiraz edememişler ve bu millet ve vatana hiçbir zararı olmamakla beraber hücum eden dehşetli cereyanlara karşı Seddi Zülkarneyn gibi bir seddi Kur'ani olduğuna Türk milletinden, hususan mektep görmüş gençlerden yüz bin şahit gösterebilirim. Elbette benim size karşı bu fikrimi tam nazara almak ehemmiyetli bir vazifenizdir. Siz dünyevi çok diplomatları her zaman dinliyorsunuz, bir parça da ahiret hesabına konuşan benim gibi kabir kapısında vatandaşların haline ağlayan bir biçareyi dinlemek lazımdır. Küçük bir haşiye. Hilmi Bey, talihin var. Ben hapiste ve buradayken hakkımda seni merhametsiz gördüm, ne vakit hiddet ettim, bedduayı niyet ettim. Hilmi Bey namında benim bir kardeşim ve Nur'un has bir şakirdini her vakit hayırlı duamda ismiyle zikrettiğimden sana beddua niyet ederken bu hayırlı duaya mazhar Hilmi Bey ismi adeta şefaatçi oldu. Beni men etti, ben de o niyetten vazgeçtim. Senin beni tazip eden memurlarından gelen eziyete tahammül edip o bedduadan vazgeçtim. Çok defa hayret ediyordum, bana bu kadar sebepsiz azap vermekle beraber sana hiddet etmiyordum. Demek en sonunda seninle dost olacağız diye o hissi kablel vuku ile kalbe gelmiş. Bu istida yirmi seneden beri hiç müracaat etmediğim halde bir hiddet zamanında bir defa olarak beni tazip eden dahiliye vekili Hilmi'ye hitaben yazılmış, beray malumat Afyon Emniyet Müdürüne gönderilmiş. Manasız, lüzumsuz dört beş defa bana sıkıntı verdiler. Senin yazın böyle değil, kim sana böyle yazmış diye resmen beni karakola çağırdılar. Ben de dedim, böylelere müracaat edilmez. Yirmi sene sükûtum haklıymış. Ey Emirdağ hükümeti ve zabıtası! Bu hasbihali bir sene evvel yazmıştım, fakat vermedim, sakladım. Şimdi beş cihetle kanunsuz, beni hususi ikametgahımda bir hizmetçimi de men ve müdahale etmeleri gibi dünyada emsalsiz bir tarzda beni istibdad-ı mutlak altına alıyorlar. Kanun namına kanunsuzluk edenleri insafa gelmek fikriyle izhar ediyorum.
Dahiliye vekili ile hasbihalden bir parçadır. Hiçbir tarihte ve zemin yüzünde emsali vuku bulmayan bir zulme ve on vecihle kanunsuz bir gadre ve tazyike hedef olmuşum. Şöyle ki, hem şiddetli suikast eseri olarak zehirlenmeden hasta, hem gayet zayıf, yetmiş bir yaşında ihtiyar, hem kimsesiz, acınacak bir gurbette, hem palto ve fanila ve pabucunu satmakla maişetini temin eden fakirül hal, hem yirmi beş sene münzevi olmasından, binden ancak tam sadık bir adam ile görüşebilen bir merdumgiriz, mütevahhiş, hem yirmi sene hayatını ve eserlerini üç mahkeme ve Ankara ehli vukufu inceden inceye tetkikten sonra bil ittifak beraatine ve eserleri vatana, millete zararsız olarak menfaatli olmasına karar verilmiş bir masum. Hem eski harbi umumide ehemmiyetli hizmet etmiş bir evladı vatan, hem şimdi bu milleti, bu vatanı anarşilikten ve ecnebi ifsatlarından kurtarmak için meydandaki tesirli asarı ile bütün kuvvetiyle çalışan bir hamiyetperver ve mahkemede yetmiş şahitle ispat edildiği gibi yirmi beş senede bir gazeteyi okumayan, merak etmeyen ve yedi sene harbi umumiye bakmayan, sormayan, bilmeyen ve eserlerinde kuvvetli delillerle siyasetten bütün bütün alakasını kestiğini ispat eden ve dünyanıza karışmadığını adliyeleriniz resmen itiraf ettiği bir zararsız adam, hem ahiretine ve ihlasına zarar gelmemek için şiddetle teveccüh âmmeden kaçan ve kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarından ve medihlerinden çekinen, beğenmeyen bu biçare Said'e, başta dahiliye vekili olan sen, Afyon valisini ve Emirdağ zabıtasını musallat edip, her gün bir ay hapsi münferit azabını çektirmek ve tecrid-i mutlak içinde tek başıyla bir hapsi münferitte durmaya mecbur etmek, hangi maslahatınız iktiza eder? Hangi kanun bu dehşetli gadra müsaade eder diye, hukuku umumiyeyi muhafaza eden adliyenin yüksek dairesi vasıtasıyla dahiliye vekiline beyan ediyorum. Zulmen bütün hukuku medeniyeden ve insaniyeden ve yaşamak hakkından mahrum edilen Said Nursi.